yüz kırk dokuzuncu sorumuz, bir okulun sekizinci sınıflarında yüz yirmi erkek ve yüz yirmi kız öğrenci bulunmaktadır. E, tüm sekizinci sınıf e, öğrencilerine yapılan bir L G S deneme sınavında iyi, orta ve zayıf olmak üzere üç farklı değerlendirme var. E, dağılımı da gösterilmiş. doksan, yüz yirmi daha iki yüz on, zayıf öğrencilere yüz elli derece kalıyor. Bakalım e, deneme sınavı değerlendirmesi zayıf olan erkek öğrencilerin sayısı, bunu bilemiyoruz. Değerlendirmesi iyi olan tüm öğrencilerin sayısı, bunu bul-, bulabiliriz. Nasıl bulacağız? iki yüz kırk öğrenci var. Bu iki yüz kırk öğrenci üç yüz altmış derece tamamı değil mi? E, doksan dereceye karşılık ne gelir? Bu dörtte biri olduğu için iki yüz kırkın dörtte biri nedir? altmıştır. E, iyi öğrenciler altmış tümü değil mi? E, sekiz az olduğu için zayıf olan erkek öğrenciler nedir? Zayıf olan erkek öğrenciler çıkardık elli ikidir. Peki buradan e, ne dedik? doksan dereceye karşılık altmış öğrenci geliyor. otuz dereceyi bulalım. otuz dereceye karşılık yirmi öğrenci gelir. yüz elli dereceye karşılık değil mi? beş katı olduğu için yüz öğrenci karşılık gelecek. Bunun elli ikisi e, erkek. O zaman e, zayıf olan kız öğrencilerin sayısı nedir? yüzden elli ikiyi çıkardık, kırk sekizdir. Tüm öğrencilerin yüzde kaçıdır? E, iki yüz kırk öğrencide kırk sekizi değil mi? E, zayıf olan kız öğrenci yüzde kaçtır değil mi? Bu şekilde bulabiliriz. E, buradan da baktığımızda kırk sekiz iki yüz kırkın kaçta kaçı? beşte biri değil mi? yüzün beşte biri ne yapar? yirmi veya buradan e, iki yüz kırk çarpı x eşit yüz çarpı kırk sekiz dediğimizde de e, denklemin çözümünden yine e, x'i yani yüzdemizi yüzde yirmi olarak e, bulabilirdik. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.